Yenmiyor, koklama. Hiçbir işe yaramıyor. Günaydın. inandığım yolda yürümek bana iyi gelecek. Mühürü gerçekten çözdürmek için uğraştığını düşünmüyorsun herhalde. Düşünmüyorum. Da ne yapacağız? Zor oyunu bozacak. Ben göreceğim şimdi o satmamları falan. Bakalım kaç hafta dayanır böyle müşteriz. Dayanmaz. Bence de. Eşek gibi satacaklar. Cahide mi? Gönence. Ya Evren bırak şu adamı ya. O adamı bırakan sensin. Ben değil. Niye Gönenc? Cahit. Ona ihtiyacımız var da ondan. O yani. Evren. Gelmişsin haber vermiyorsun. Ne yaptın? Hiç ya. Yani. Çözemedim. Burası en az üç ay mühürlü kalır diyorlar. Kötü yani. Çok kötü. Neye takıldın sen? Ben mi? Yo. Ben de ilk başlarda sevmemiştim. Kime? Sen bu gözlüğe kuruluyorsun ya. Nereden çıkarıyorsun su? E görüyorum. O geldiği zaman geriliyorsun. Yok öyle bir şey. İlk elektriği biraz rahatsız edeceğim ama iyi kadın. Tek başına ayakta durmaya çalışıyor işte ondan herhalde. Geldi Romeo. Aslı. Baban falan gelirse sen bir şey uydur. Ben şuna bakarım. Senin işin de zor. Ne yapıyorsun sormadan etmeden? Sen ne yapıyorsun ya? Merak ettim seni. Görüyorsun işte halimiz ortada. Kumsal da kapanmış. Sevinmişsindir. Ya yapma su ya. Bunu da yapma. Peki ben ne yapayım yani? Var mı bir talimatın? Var. Teklifimi düşün. Kabul et. Bavulunu hazırla. Ve çık bu karanlığın içinden. O karanlık dediğin şey benim ailem yalnız. Ya onu demiyorum Suya. Ama yeni bir hayat diyorum. Hayallerimiz diyorum. Sen de biliyorsun sadece sen ve ben olduğumuz zaman her şey yolunda. Mutluyuz gidelim. Tamam, geç şimdi sonra konuşuruz. Bu da benim için bir şey. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.